Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün evde olan malzemelerle bir dondurma yapmayı deneyeceğim. Neden deneyeceğim diyorum? Çünkü bilmiyorum, şimdiye kadar yapmadım. Kafama esti, öylesine yapmaya çalışacağım. Olursa siz de denersiniz, olmazsa denemezsiniz. Gerekli malzemeler: olgunlaşmış muz kullanacağız. Mutlaka olgunlaşmış olması lazım. Hem içerisindeki şeker miktarı artsın hem de püre haline getirirken daha kolay olsun. Yarım çay bardağı kadar krema, süt. Krema yoksa sadece sütle de yapabilirsiniz. Sadece krema biraz yağlı olduğu için tadı daha güzel oluyor. Kakao, bal, yarım paket vanil ve üzerine dökmek için bitter çikolata kullandım. Aslında kakao bile kullanmasanız olur. Çünkü ben hem beyaz hem kakaolu yapacağım. O yüzden size kalmış. İlk başta muzları küçük küçük doğrayacağım. Bu şekilde çok da uğraşmadan, çünkü zaten blenderla çekeceğim. Bu doğradığım muzları sütün içine aktarıyorum. Ondan sonra balı ilave edeceğim. Kremamı ilave edeceğim. Ve yarım paket vanilya ilave edeceğim. Şimdi bunu blenderdan çekeceğim.
Arkadaşlar bunu çektim ben. Açıkçası kakao katma fikrinden vazgeçtim. Neden? Çünkü böyle tadı çok güzel, bir tadına baktım. Şimdi bunu bir kaba boşaltacağım. Buzdolabında bir süre bekleteceğim. Bakalım donduktan sonra servis edeceğim. Arkadaşlar şimdi bunu buzdolabında bir süre 2-3 saat en az dinlendireceğim. Ondan sonra servis edeceğim. Bu arada BİM'den aldığım bu konileri de dondurma konilerini de kullanacağım. Bakalım nasıl olacak. Ben de merak ediyorum. Arkadaşlar dondurmayı çıkardım. Bu arada bu kahverengi almasının sebebi ben kakao kullanmadım. Sadece muz kullandığım için buz olduğu için tabii rengi biraz değişti. Şimdi bu arada benmari usulü bir bitter çikolata da erittim üzerine koymak için. Bir tane dondurma külahı alacağım. Krema kullanmak hangi açıdan işimize yaradı? Yani şey böyle sert olmadı, anlıyor musunuz? Görüyor musunuz? Şey böyle kıvamı çok sert değil, buz değil yani, anlıyor musunuz? O yüzden çıkarmak da çok kolay oluyor. Şimdi bunu güzelce bunun üzerine koyacağım. Sadece dondurma kaşığım yok. O yüzden bu şekilde yapmak zorunda kaldım. Ve üzerine benmari usulü erittiğim bitter çikolatadan biraz böyle, zaten soğuk olduğu için hemen çikolata donuyor, sorun olmuyor. Bu şekilde tadı çok güzel arkadaşlar. Bu arada evde yapabileceğiniz, şeker de kullanmadık, bal kullandık onun yerine. Sadece kremayı çıkartarak diyet dondurma olarak da kullanabilirsiniz çok rahatlıkla. Hatta bu çikolatadan bu külahın içerisine de koyarsanız güzel olabilir. Mesela şöyle tat açısından içerisine de böyle koyabilirsiniz. Çok güzel olacağını biliyorum.